Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Super Bear Adventure'daki gizemleri göstereceğim. Hemen birinci gizemimizle başlayalım. Öncelikle buraya geliyoruz. Buradan suya giriyoruz. Burada böyle giriyoruz. Ve burada böyle bir şey var. Burada bizim kardeşimizi gösteriyor. Böyle bizim üstümüzde, ilk bizim üstümüzde deney yaptığı için öyle şeyler yazmış. Biz de hafızamızı kaybetmişiz. Sonra arkadaşlar şöyle geliyoruz. Buradaki şelalenin arkasına geçiyoruz arkadaşlar. Lan. Heh. Heh. Bu şelalenin arkasına geçtiğimizde burada bir tane Hika mı Sicika mı artık ne derseniz ondan buluyoruz. Büyük olduğunda oyunu bitirdiğimizde oyunu bitirme yerlerine doğru giderken bizi sırtında taşıyordu. Böyle böyle de foto çektim arkadaşlar. Ben böyle pozları çok severim. Lan. <laughs> Lan sıkıştım. Seviyeyi yeniden başlatmam gerek. Mecburum. Evet. Diğer bir gizem. Ayı koyundaki gizemlerimiz bitti. Şimdi Backrooms'a geçelim. Canım Backrooms'a geçmek istedi. Hemen geçelim. Backrooms'a geldik. Az önce canavar tam buradaydı, gördüm. Şimdi Backrooms'taki gizemimiz de evet, tamam, hemen bulduk. Şuradan geçiyoruz arkadaşlar. Böyle geliyoruz. Buradan gidersek burada çıkışı buluyoruz. Ama biz çıkışa gitmeyeceğiz. Nerede? Sonra oradan buradan dönüyoruz. Buradan da dönüyoruz. Sonra burada bir top görüyoruz. Bu işarete basıyoruz. Top geliyor. Bunu böyle atıyoruz. Burada da böyle bir sağ oluyor. Yani saha var. Burada da.
Hemen bir diğer gizeme geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer gizemimiz ise Beomatep Çölü'nde. Beomatep Çölü'nde bir tane gizem var diye hatırlıyorum. Başka bir gizem biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Evet arkadaşlar. Gizem burada. Burada bir tane böyle yumurta var küçük. Bir de Beomatep Çölü'nün girişinde var. Yani hemen çıkalım. Burada zaten başka bir gizli şey yok diye biliyorum. Bir dakika, hemen bilmeyenler için söyleyeyim. Buradaki delikte şey var. Hemen girelim, göstereyim. Burada normalde bir tane kapı oluyor. Kapalı. Bu kapıyı açmak için oyunu bitirdiğinizde bir tane şey geliyor. Adı neydi onun? Köstebek geliyor. Ve diyor ki artık madenlerimize girmeye layıksın. Sana kapılarımızı açabiliriz diyor. Sonra bir de Kar Vadisi'nde var. Bu iki kapı da açılıyor. Bu arada burada da böyle bir şey var. Harita. Hemen geçelim girişindeki gizeme. Are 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 are. Hemen geçip gösteriyorum arkadaşlar. Geçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir diğer gizemimiz de burada. Bakın Beomatep Çölü'nde burada bu son sütunda burada bir tane yumurta var. O gördüğümüz yumurtadan bu da. Gördüğünüz gibi. Bir diğer gizemimiz ise bu pek gizem sayılmaz. Bak diyebilirsiniz. Bak. Şurada. Bunu da göstereyim. Burası kırılıyor. O göstereceğim şey farklıydı. Burası kırılıyor. İçinden böyle koca evdeki şu krakerlerden çıkıyor. Hemen gidelim. Evet. Şimdi buradaki ilk bak mı dersiniz, gizem mi dersiniz, ne derseniz. Şöyle geliyoruz. Buna basıyoruz. 1, 2. Bir daha yapalım. 1, 2. Heh, geçtik. Bakın gördüğünüz gibi burada böyle kayak yapabiliyoruz.
Çok büyük bir alan. Çok da büyük denmez ama bayağı büyük bir alan. Burada böyle kayak yapabiliyorsunuz. Bir diğer gizem için koca eve geçelim. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer gizemimiz için yine o düdük hilesini kullanmamız gerek. Buraya geliyoruz. Basıyoruz. İlla tek denemede olacak diye bir şey yok. Bakın nasıl görürüz. Bir dakika. Şu altta bir yerde anahtar var arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Şurada bir tane anahtar var. Bu anahtarsa şuranın anahtarı, hemen göstereyim. O anahtar bu ayının anahtarı. Orayı bitirdiğinizde televizyonun oraya geliyor. Bir diğer gizemimiz için koca evdeki önce uçağı almamız gerekiyor. Aslında uçağı almadan da yaparız. Şöyle geliyoruz arkadaşlar. Böyle hemen dolabın üstüne çıkıyoruz. Lan. Ben hemen çıkıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dolabın üstüne çıktığımızda, bu arada burada da böyle bir gizli çıkartma var. Bunu da göstereyim size. Böyle geliyoruz. Buradaki yere giriyoruz. Ben hemen girip geleyim arkadaşlar. Bunu da yapamayacağım galiba biraz. Hemen gireyim arkadaşlar ben hemen. Evet arkadaşlar. Böyle buraya geldiğimizde buranın arkasında böyle bir yer karşımıza çıkıyor. Bir şeye bakmam gerek arkadaşlar. Bir şey deneyeceğim de o düdük hilesi burada olacak mı? Olur aslında. Aa, bunun arkası bomboşmuş. Bakın gördüğünüz gibi onun arkası bomboşmuş. Başka bir gizem yok. Başka bir gizem görürseniz bana söylemeyi unutmayın yorumlarda. Bugünlük videomuz da bu kadardı. Yeni bir videoda görüşürüz. Bay bay.